Herkese selam, ben Furkan. Ne haber, nasılsınız? Bugünkü konumuz şu, bir önceki videoda bahsettiğim ilk iş niye olmadı, neydi hatalarım vesaire. İki tane konu var. Birincisi ailevi sebeplerden ötürü işte aksaklık, geride bırakma, durma vesaire konuları. Diğeri ise istikrar. Yani düzenli bir şekilde ne olursa olsun içeriklerin de, e, devamı gelmesi lazım ki, ki tam böyle sistemi oturmuştuk, beşinci altıncı ayımız filandı. Bir anda her şey kesildi. İşte aradan birkaç ay geçti, site hala trafik alıyordu. Yani ondan sonra işte ben işte giremedim, aksaklıklar, işte ondan sonra ben bunu aldım birazcık ve tabii ki de kapandı gitti. Maziye gömdük e, web sitesini. Yani pişman mıyım? Pişmanım ama büyük bir ders aldım mı? Aldım. O da şu: bir içerik üretiyorsanız eğer ki e, istikrar her şey. Yani şey bir, ya bir tane video attım, yazı attım, bir ay bekleyeyim, bir ay sonra bir daha atayım, ondan sonra şöyle böyle, yani hiç yani hiç yapmayalım daha iyi. Ya şu an yaptığım gibi aslında. Yani bir video çekmeye başladım. Ya herhangi bir ticari bir e, amacım yok bu seride. Ama yine günün sonunda işte dört günde bir, beş günde bir, bir yani video atmaya çalışıyorum. Yani bunu hem isteyerek yapıyorum hem de bir kere düzen bozduğunuz zaman geçmiş olsun. Bunun çok örneği var. Kendi hayatımda da öyle çok fazla <laughs> örneği var. O sebepten e, en önemli konu istikrar diyelim ve sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli.